Mercimek köfte yaptım size. Helva da var.
Şu anki yasımın üstüne helva iyi gider doğrusu.
O nasıl laf öyle? Kim sıkmış Selim Bey mi canını?
Kamran burada. Madrid'e gitmemiş.
Kamran Bey?
Düğünüme davetlisin Üftade.
Aman Kamran Bey, pek sevindim. Kim bu şanslı kız?
Kim olacak? Tabii ki Feride.
Bir milleti doyurmadığımız kalmıştı. Selim'e gittin değil mi?
Hanımım, bilsen neler dönüyor.
Söyle.
Kamran Bey buradaymış. Gitmemiş.
Oh, Allah'ım şükürler olsun.
Çalı kuşuyla evleniyorlarmış.
Ne dedin? Ne? Allah kahretsin! O mekteplinin bütün giysilerini parçalayacağım.
Hanımım.
Kırmaz mıyım ben onun kanatlarını? Yem etmez miyim kurda kuşa?
Öfkeyle kalkan zararla oturur. Az dur, azıcık daha sabret.
Sabrım kalmış Münevver. Evleniyorlar diyorsun.
Bırak. Hem ne yapacaksın ki sen bu kıyafetlerle? Alıp başlarına çalsan ne olacak? Ağızlarının tadını kaçırırsın ancak. Ama beklesen, fırsatını kollasan.
Fırsatım kalmış salak.
Gel. Nişan fırsatı, düğün fırsatı. Baskın basanındır hanımım. Sen bunları el alemin içinde madara edeceksin. Apışıp kalacaklar birden. Milletin yüzüne bakamaz edeceksin. Öyle ya. İffetli bir genç kızın elbiselerinin elin adamında ne işi var? Çalı kuşunda, Kamran'da kendini savunamaz haldeyken çarpacağım bunları suratına. O zaman emeline ulaşırsın ancak.